Selamlar herkese. Bugün Power Apps'te e, oluşturmuş olduğumuz uygulamalardaki ekranda görmüş olduğumuz verileri doğrudan direkt uygulama üzerine nasıl Excel'e aktarabileceğimizi göstereceğim size. Bunun için e, bir komponent kullanmamız gerekecek. E, bunun linkini de yine e, videonun altında paylaşacağım. E, böyle hazırlanmış olan bir Export to Excel şeklinde bir komponent var. Bunu kullanarak biz e, uygulamanın içerisindeki oluşturmuş olduğumuz işte verilerden e, Excel'e çıktı alabiliyoruz. Ve Power Automate falan kullanmanıza gerek kalmadan. Tabii bununla beraber bir ayar da yapmanız gerekiyor bunun çalışabilmesi için. Ortamlara geliyoruz. İşte benim çalışmış olduğum deneme ortamında. Buradan ayarlara geliyoruz. Burada ürün kısmından özellikleri tıklıyorsunuz. Ve burada tuval uygulamaları için Power Apps bileşen çerçevesi şeklinde bir alan var. Ee, burada tuval uygulamaları kod bileşenleriyle yayınlanmasına izin ver seçeneğini açık hale getiriyoruz. Ve bunu yapmadığınız sürece e, demin sizlere linkini göstermiş olduğumuz komponentin çalışması mümkün değil. E, sonrasında Power Apps arayüzümüze geliyoruz. Bu uygulamaları oluşturmuş olduğumuz arayüzde en altta çözümler dediğimiz bir alan var. Buraya gelip şuradan indirerek de göstereyim size. Şimdi bunu indirdim. Bunun içerisinde şunu dışarı çıkartıyoruz. Zaten benim masa üstünde var, tekrardan çıkartmıyorum. Sonra Power Apps'e gelip içeri aktar diyoruz. Burada bize zip'in olduğu yeri soruyor. Bunu seçiyorum. Sonraki diyorum. İçe aktar diyoruz buradan. Şu anda içeri aktarılıyor diye şeklinde size zaten burada belirtiyor. Bunun bitmesini beklememiz lazım. Biz bir taraftan da yine Power Apps'imize gelip yeni bir tane uygulama oluşturalım. Bakalım burada gözüküyor mu? Gelmiş mi diye bakıyorum. Evet, şu an bitti. Tamam. Şimdi şurayı tekrardan göstereyim.
Bu ana ekranınızda şuradaki ağaç görünümünün hemen sağ tarafında bulunan bileşenler alanına tıklıyorsunuz. Burada hemen üç noktaya tıklıyorsunuz. Bileşenler içeri aktar diyoruz. Kod diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi e, hazır komponentlerden seçebiliyorsunuz. Burada Excel Export içeri aktar diyoruz. Artık bu uygulamamızın bu ekle alanında, kod bileşenler alanında Excel Export dediğimiz bir alan var. Şimdi bunu bir JSON yardımıyla aslında dışarı aktarıyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi benim bir de verilerimin olduğu alanı buraya bağlayayım. Bunu bağladık. Şimdi ekle deyip galeri, personel listesi. Tamam. Şuradan da personel listesini bu şekilde görebilirsiniz. Uygulamanın içerisine Excel Export komponentine ait butonu da buraya ekliyorum. Tamamdır. Şimdi ilk önce, yani bunu direkt uygulamaya girdiğinizde de yani her sayfa açıldığında otomatik olarak oluşturabilirsiniz ama ben şu an size gösterebilmek için buton yardımıyla yapacağım. Şöyle düğme dedik. Buna da Excel için hazırla diyelim. Şimdi buna gelip Clear Collect, ee, geçici veri olduğunu düşünelim bunun. Personel listesi diyoruz. Öğe olarak da Show Columns, hangi alanları alacağız biz? Yani tüm alanları almayalım şeydeki, ee, SharePoint'teki. Yani hatayla da karşılaşabilmemek için. Hatayla karşılaşmamak adına şöyle bakıyorum. Şu name alanı şurayı kapatıp bakayım bir.
Show columns. <clears throat> Koleksiyon. Personel listesindeki sütun adı bu. Tamam. Şeye de bakalım bir. Buraya bir tane daha galeri ekleyelim. Bu da geçici veriye bağlı olsun. Başlık ve alt başlık. Tıkladığımızda tamam. Yani doğru alanı almışız, onu kontrol etmek için baktım. Bir de e-posta adreslerinin olduğu alanı alalım. Şu. Şuna gelip this item e-posta adres dediğimizde de süper. Bu alanlar çalışıyor. Sonrasında bu düğmeye şöyle bir şey ekliyoruz. Bunu bir değişkene bağlıyorum. Set ee, Excel'e gönder diyelim. JSON. Koleksiyonumuz neydi? Şu. Bunu yazıyorum buraya. Sonrasında ise JSON formatta bunu seçiyoruz. Şöyle göstereyim. Geldik. Excel'e gönder. Bakalım nerede hata vardı. Şunu almayalım bir. Buradan mı hata veriyor bakayım. Tamam. Set diyelim tekrardan.
Bunu seçtik. Tamam, şu an hata gitti. Şunu da yine bir name'e çevirelim. Tam burası oldu. Tekrardan şuna gelip sütun adı olarak tamam. Demin başka bir yerde hata yaptık muhtemelen. Şuraya gelip tekrardan e-posta adreslerine bakalım bir. Geldi mi? Süper. Neden query collect kullandım? Çünkü her seferinde tekrardan altına eklemesin diye ilk önce siliyor, sonrasında o alana ilgili verileri ekliyor. İşte bakın. Uygulama çalışır. Bunu, şu, bunun olmasına da gerek yok bu arada. Bunu sadece kontrol etmek için yaptım. Hazırladık. Buna da gelip data to export denilen alana burada yazmış olduğumuz değişkeni yazıyoruz. Excel'e gönder. Bakın ilk önce hazırlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi e-posta adreslerini ve isimlerini Excel'e bu sayede göndermiş oldum. Buton yardımıyla. Bakın bunu şöyle de yapabilirdim. Hiç şu buna gerek yok. Tabii siz bunun içerisinde filtrelemeler vesaire de ekleyebilirsiniz. Tabii ki hani burada filtrelendiğinde burada da aynı şekilde buraya yazdığınız her şeyi, bunun item alanına yazmış olduğunuz her şeyi buna da yazarsanız teknik olarak e, buradaki koleksiyonunuz da filtrelenmiş olur. E, Excel atmış olduğunuz dosyayı da bu sayede e, buradaki değişken yardımıyla e, filtrelemiş olursunuz. Yani burada set değerine direkt bunu da alıp, yani şurada yeri de alıp teknik olarak bunu e, Excel'e gönder değişkenin içerisine tanımlayabilirdik. Onda bir problem yok. E, şöyle bir sayfa daha ekleyeyim buraya. Boş bir alan. Ekranlar diyorum. Şimdi şuna onu visible. Bakın bunu komple aldım. Bu ekran açılınca direkt hazırla. Buraya bir tane buton ekleyelim.
Bununla bu ekrana dönebilmek için. Bakın şunu da kaldırıyorum. Bu sayfadayım. Döndüm buraya. Şu anda bunlar var. Görmüş olduğunuz gibi buradaki verileri gene alabildim. Yani illa öyle buton koymanıza gerek yok. Ben sadece uygulamada göstermek için yaptım. Şu şeye de bakalım istiyorsanız bir. Şunu şöyle aldığımız zaman çalışıyor mu? Bakalım, hiç denemedim daha önce. Çalışıyor. Yani değişkene direkt tabloyu tanımlamış oldum bu sayede. Yani şurada bir takım filtrelemeler yapabilirim. Tekrardan giriyorum. Bakın on visible açıldığında atıyorum şu aslan ateşliği sadece at, atılım Excel'e. Şurada kaynak, mantıksal test, name. Tamam. Şey yaptım. Tabloyu ona göre filtreledim. Aslan Ateş'le göre filtreledim. Tekrardan sayfaya dönüyorum. Bakalım nasıl sonuç verecek. Görmüş olduğunuz gibi sadece Aslan Ateşli'yi Excel'e aktardı. Buradaki kodu tekrar açıklayacak olursam şunu değişkene bağladım. Excel'e gönderdiği bir değişkenim var. JSON formatına getiriyor bunu. JSON formatını onu gösterebilirim. Şuraya bir tane metin ekleyelim. Bakın e-postası adı şeklinde buraya sıralıyor. Yani bu, bu formattaki gösterim JSON şeklindeki gösterim aslında deniyor. Bu uygulamalar arasında birbirine veri kopyalarken özellikle çok kullanılan bir şey. Ee, Power Apps'te Excel'e gönderme bu şekilde.